Yepyeni videomdan herkese merhaba. Bugün sizlerle tane tane dağılmayan nefis çilek reçeli tarifi paylaşıyorum. Ben bunun için pazardan çileğin sert ve küçük olanlarından aldım. bir buçuk kilogram çilek kullanacağım. Çileklerimi önceden yıkadım ve sap kısımlarını ayıklıyorum. Ayıkladığım çilekleri tencereye aldım. Üzerine dört su bardağı toz şeker ilave ediyorum. bir su bardağını ilave ederken kameram kapalı kalmış. üç su bardağı görünse de dört su bardağı toz şeker ilavesi yaptım. Kapağını kapatıp iki saat kadar beklettim. Biraz sulandıktan sonra ocağa alıyorum. Dilerseniz daha uzun bekletip tamamen erimesini de sağlayabilirsiniz. Kısık ateşte yavaş yavaş çilekleri örselemeden şekerler eriyene kadar bu şekilde karıştırarak şekerin erimesini sağlıyorum. Şekerler eridikten sonra ocağı açıyorum. Ara ara yüksek ateşte, ara ara orta ateşte on beş dakika pişiriyorum. Ara ara da üzerinde oluşan köpükleri alıyorum. on beş dakika sonra çilekleri tencereden alıyorum. Suyunun içerisine tarçın ve karanfil ilavesi yapıyorum. on beş dakika suyunu bu şekilde kaynatıyorum. Biraz suyunun çekilmesini sağlıyorum. Ve sonrasında içerisine attığım karanfil ve tarçını alıyorum. Çilekleri içerisine tekrar ilave ediyorum. on beş dakika daha pişirdikten sonra bu şekilde buzdolabında soğutmuş olduğum tabağın içerisine biraz reçelden damlatıyorum. Gördüğünüz gibi damlalar yavaş yavaş akıyorsa reçel olmuş demektir. İçerisine bir tatlı kaşığına yakın limon suyu ilave ediyorum. Limon suyunu ilave ettikten sonra beş dakika daha kaynatıyorum ve artık çilek reçelim hazır. Sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum ve sıcakken sıkıca kapağını kapatıyorum. Sizlere sunum için de şöyle bir kaseye geri kalan reçeli alıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı nefis ve tane tane çilek reçelim oldu. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.